sekiz yıldır yapılan bu bütçelerle sadece yandaş firmaları, holdingleri zengin ediyorlar. Grup başkan vekillerinden biri diyordu ki, gönül isterdi ki asgari ücreti biz de arttıralım. Hep eleştiriyorsunuz, biraz da katkı sunun, öneride bulunun. Ya şu cümleyi duyunca gerçekten uzun uzun baktım. Çünkü bu ülkede yaşayan insanların insanca yaşayabilmesi için neler yapılacağına dair, yapılabileceğine dair defalarca anlatmamıza rağmen böyle bir şey söylenmesi en hafif tabiriyle gülünç. Örneğin bu yeni yaptırılan Ahlat Sarayı. Diyorlar ki Malazgirt Zaferi'nin anısına Alparslan için yaptırılmış. Enteresan, çünkü zaferi kazanan Alparslan kendine saray yaptırma gereği duymamış. dokuz yüz elli yıl sonra verdikleri milyonlarca lira vergi borcuklar, borcunu sildikleri beşli çete ve yandaş patronlar. O kadar çok vergi borcu silindi, o kadar çok kamu ihalesi verildi ki adam kendine yeni bir jet aldı. Alın size kaynak mesela. Milyarlarca lira geçiş garantisi verilen köprüler, milyarlarca lira kira ödenen şehir hastaneleri. Alın size kaynak. Tabii bunları bilmiyor değilsiniz. Zaten ben de hepsini baştan sona tek tek saymayacağım. Bu bütçe döneminde de anlıyoruz ki bu bütçe yine otuz dokuz liraya mahkum edilen halkın değil, sermayenin bütçesi. Bu bütçe salgın döneminde her gün arkadaşlarını kaybeden ama bir dilim kaşar ekmeğe talim ettirilen sağlık emekçilerinin değil, halka tablolarla yalan söyleyen hastane patronu bakanın bütçesi. Bu bütçe iki bin yirmi yılında bile iki kilometrelik ekmek kuyruğunda, çorba kuyruğunda beklemek zorunda kalanların değil, ancak kuru ekmek yiyebilenlere e, aç değiller ki diyebilen milletvekillerinin bütçesi. Bu bütçe yoksul oldukları için okuma imkanı ararken öğrencilerin değil, bu bütçe üniversitelere fuhuş evleridir diyen akademisyenlerin bütçesi. Bu bütçe emeklilerin, emeklilikte yaşa takılanların bütçesi değil. Bu bütçe daha genç yaşında milyonlarca emeklinin parasını kendine servet edilen genç yandaşlarının bütçesi. Bu bütçe dokuz yaşında işporta tezgahı açmak zorunda kalan ve zabıtalarca dövülen çocuğun bütçesi değil, kendine çocukluğundan kalma anıları depresin diye dinozor parkı yapan yedi yüz elli milyon dolar parayı da hiçe sayan, hiç eden belediye başkanınızın bütçesi. Bu bütçe Atlas Jet işçilerinin değil, sizin bakanınızın kardeşinin bütçesi. Bu bütçe Ermenek'te, Soma'da insanca yaşam için mücadele eden, haykıran, jandarma saldırısına uğrayan madencilerin değil, onlara, onları gömen patronların, patronları koruyan alay komutanının, yerde madenci tekmeleyen başbakan danışmanının bütçesi. Bu bütçe şu an eylemde olan Bimeks, Ekmekçioğulları işçilerinin değil, onlara sadece değil, karantinada spor yaptığı yalı bahçesini cahilliğimiz anca sahil şeridi zannedebildiğimiz holding patronunun bütçesi.
Bu bütçe kira borçları, vergi borçları yüzünden salonlarını kapatmak zorunda kalan tiyatroların, elli sekiz yıllık Ankara Sanat Tiyatrosu'nun, yaşamaya çalışan tiyatrocuların, müzisyenlerin değil, dokuz ay için bin lira teklif etme cüretinde bulunabilen otel zinciri sahibi Kültür Bakanlığı'nın ve iktidara yakın oldukları için otuz beş milyon liraya internet konseri verdirilenlerin bütçesi. Bu örnekler saymakla bitmez. Görmek isteyene bu örneklerin içinde kaynak da çok. Görüyorum bazı arkadaşlarımız bütün iyi niyetleriyle sizin vicdanınıza sesleniyorlar. Ben seslenmiyorum. Ben sizin vicdanınız olduğunu da düşünmüyorum. Ben aslında her şeyi böyle açık açık söylemenize bayılıyorum. Ben de bundan yanayım. Her şeyi karşılıklı olarak açık açık konuşalım. Siz her konuştuğunuzda karşılıklı taraflar olduğumuzu bir kez daha, bir kez daha hatırlatıyorsunuz bana. Ben sizin yaptığınız gibi hakaret falan da etmeyeceğim. Öyle karşısındakine alçaklar, haysiyetsizler, namus.
Tamam, tamamlayalım lütfen.
Ben konuşalım ki taraflarımız bir kez daha netleşsin istiyorum. Bakın bize terörist diyeceksiniz diye bildiğimizi söylemekten sakınacak değiliz. Biz halktan tarafız, siz günde iki bin beş yüz asgari ücretlinin parasını yiyen Cumhurbaşkanı'ndan tarafsınız. Biz halk için mücadele eden Mahir'in, bağımsız Türkiye için idama yürüyen Deniz'in, Yusuf'un, Hüseyin'in, biz işkencede parçalanan İbrahim'in tarafıyız. Siz onlara pusu kuran, üç fidan idam edilsin diye çift el havada bekleyen ve Kaypakkaya'nın parçalanmış cesedini babasına çuvalda verenlerin tarafısınız. Biz kardeşlerim bakmayın sarı saçlı olduğuma ben Asyalıyım, bakmayın mavi gözlü olduğuma ben Afrikalıyım diyen Nazım'ın tarafıyız. Siz Türklerden başka herkes düşmandır diyen Nihal Atsız'ın tarafısınız. Biz hor bakma fukaraya sakın ey ehli hüner diyen Şah Kalender Çelebi'nin tarafıyız. Siz Kızılbaşların öldürülmesi canları malları helaldir diyen Ebu Suud'un tarafısınız. Siz mevki güç için erke biat eden Hınzır Paşa'nın tarafısınız. Biz dönen dönsün ben dönmem. Yürü bre Hızır Paşa, senin de çarkın kırılır. Güvendiğiniz padişahınız o da bir gün devrilir.
Kapitalizme karşı olmadan, sermaye sistemine karşı olmadan emperyalizme karşı olunmaz. Emperyalizm dışsal bir olgu değil, tamamen içsel bir olgudur. Şimdi burada e, tabii çok önemli şeyler öğrendik bu bütçe tartışmalarında. Ne öğrendik? Bir, ülkede işsizliğin olmadığını öğrendik. Ülkede kadın cinayetlerinin artmadığını öğrendik. Ülkede pahalılığın olmadığını öğrendik. Ülkede ormanların tahrip edilmediğini, ormanların eksilmediğini öğrendik. Ülkede maden şirketlerinin Talanının olmadığını öğrendik. Böylece şu söylemiş oldu bize. Siz anlamıyorsunuz. Siz görmüyorsunuz ama her şey pekala çok iyi gidiyor. Ekonomi Almanya ile yarışır düzeyde. İşsizlikle mücadelemiz dünyada rekor kırıyor. Birilerinin himayesinde çevreciliğimiz rekor kırıyor ve dolayısıyla sendikalı olduğu için eyleme çıkan, yaşam alanlarını korumak için, tarım alanlarını korumak için direnen köylüler adına köylülere şuradan sesleniyorum. Ey maden işçileri, ey metal işçileri, baretlerinizi usulca yere bırakın ve kolluk güçlerine, şirketleri korumak üzerine görevlendirilmiş kolluk güçlerine kurduğunuz barikatları kaldırın. Ey maden işçileri, haklarınızı gasp eden maden şirketlerine karşı geliştirdiğiniz eleştirilerden vazgeçin. Onlar bu ülkenin milli ve ulusal değerleridir. Onlara karşı geliştirdiğiniz her itiraz sizi vatan haini yapar. Ey köylüler, çiftçiler, tarım alanlarınıza göz dikmiş, dozerlerle, polislerle, jandarmalarla gelmiş olanlara karşı kurduğunuz barikatları kaldırın. Onlara zulmetmeyin. Eğer yaparsanız siz bu ülkenin geleceğine, ulusal menfaatlerine karşı çıkmış olursunuz. O yüzden usulca durun ve Amerika'ya karşı imzalanan metne bakarak huşu içerisinde dua etmeye devam edin. İşte bu süreçte bize söylenen bunlardı. Şimdi başka ne öğrendik biz? Ne zaman açlık, yoksulluk konuşulsa orada bir ulusal hamaset edebiyatıyla karşı karşıya kaldık. Kürtlere karşı geliştirilen ulusal, bu yüzden Marx'ın dediği gibi başka bir ulusu ezen ulus asla özgür olamaz. İşte bu yüzden işçi sınıfı en temel ihtiyaçlarından kaynaklı bile sendika hakkı için, grev hakkı için, ücret hakkı için bile Kürt ulusunun içinde bulunduğu ulusal boyunduruk politikasına karşı çıkmak zorundadır. Kürt ulusunun özgürlüğü mücadelesine destek olmak zorundadır. Ben bir Türk sosyalist olarak çok net olarak ifade ediyorum. Bu ırkçı milliyetçi hezeyanlara karşı kendi geleceğimi, halkımın geleceğini, halkların geleceğini bu ulusal özgürlükçü, eşitlikçi, yani halkların eşitliği ve kardeşliği mücadelesinde görüyorum. Dolayısıyla buradan Türk halk onuruna, onurlu Türk halkına sesleniyorum. Bu bütçe süreci bir kez daha göstermiştir. Kim size, kim size ulvi değerlerden, hamaset edebiyatından bahsediyorsa bilin ki onlar sizin cebinize gözünü dikmiş durumdadır. O yüzden bugün, bugün çağrımız şu olmalıdır. Eğer özgürlük istiyorsak, ekmek ve aş istiyorsak bu politikaların karşısına dimdik durmak durumundayız.